Birlikte güzelce video çekeceğiz.
E sen çizgiye geçtin.
Kameramanımız çok... Tamam da ben mi yarışıyorum?
Sen de yarışayım mı?
Cebimde tam tamına iki yüz dört T L var. Ve bu eğer şu çizgileri geçerse buradan elenecek ve parayı alamayacak. Bir yarışmacımız. Sen başla. Ne yapıyor lan bu?
Yarış yapıyorum.
Al gel yarışma yapacağız.
Ne yapıyorsun?
Taş kağıt makas. Eğer kaybedersen on T L çıkartıyorum.
Kaybeden? Hayır.
Kazanırsan ekleyeyim. Yani fazla T L ekleyemeyeceğim çünkü cebimdeki tüm para bu.
Tamam. Üç tur olsun.
İyi tamam.
Yeah.
Hadi gel yak-, yaklaşak. Çizgide gitmiş. Şöyle çekmiş.
on T L eksilttim.
Ay.
İki tur dedim ya.
İyi tamam. on T L kaybetti. Tam tamına iki yüz T L. Lan ne yapıyorsun? Aa, dur.
<laughs>
Onu çek onu. O yarışmacı. Al şapkanı al.
Azıcık genişletelim burayı.
Al şapkanı. Cebimde on T L nerede? on T L'yi kameramana vereceğim. Birkaç dakika daha çeksin. Tamam. Hadi bakalım. Hemen tıkalım. Dur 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 dur. Arkadaşlar daha fazlası için abone olup like atmayı ve kanalda abone olmayı unutmayın.
Eğer elli yani elli abone gelirse bunu hapsedeceğiz. Geçmedim, geçmedim.
<laughs> Nereye atıyor? Lan çocuk delirdi.
He sen misin?
Evet ben korkuttum. Çocuk çok garip davranıyor.
Oğlum geri bir gel.
Arkadaşlar like atın. Ne yapıyor? Tıklama tıklama.
Alo bir gel, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne? Arkadaşlar kameramı tutuyor.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Bu Alas Efendi hiç yerine duramadığı için ben buna bir yorgunluk atmak için ta şuradan şuraya yarıştıracağız.
Tamam.
Tamam hadi gel. Arkadaşlar çemberden çıkmadı, sadece yarışmak için.
Sen dur dur kameraman. Ee, şunu şuraya koyuyorum, iyi bak.
Tamamdır hadi gel. Eğer kaybedersen on T L daha kaybedersin.
Burada ben. Bir, iki, üç.
on T L gerek bende.
Evet. Ama bayağı yoruldum.
on T L varsa tekrar bende. Hayır. Yorgunluk çöktü. Uuu, ulala. Bana, beni çek. Bana. Arkadaşlar kameraman on on beş dakika falan olacak. Çok yoruldum ya.
beş on dakika, beş on dakika.
on dakika falan. beş dakikada da beş biz çekeceğiz.
Hadi biraz daha yarışma.
Hayır. Yoruldum. Ah elim. Elime bir şey battı.
Bana bak. Uyumak istiyorum.
Şimdi siz arası çekin.
Yarışmak için direkt uyuyacağım.
Şimdi ne yapalım?
<laughs>
Ben bir şey buldum.
Ya bir tane yarışma lütfen.
Evet kamera. Kameraman içimize geldi.
Özellikle eli benim kulağıma çarptı. Sana versene yiyeceğim. Ya da kapatma kapatma.
Olmuş mu? Ha, kameraman çok zekiydi.
Ama arkadaşlar var tabii. Geçmiyor.
Şurada. Arkadaşlar eğer buraya geç şuraya geçmemi istiyorsanız like'lara abone.
Hadi yarışma lütfen. Yarışma.
Ben niye bunu söylüyorum sana söyleyeyim. Sinek de Allah'ın belası sinek bizi gıcık ediyor. Sıradaki yarışma olduğun yer.
Osurmak mı? En çok osurma.
Başladı şu anda. Arkadaşlar bu Alas var ya, Alas. Çok fenadır. Gıcık eder. <laughs> Ne kameraya vuruyorsun, ne kameraya vuruyorsun. Tamam hadi gel. Ne oldu?
Tamam.
Arkadaşlar like atın, kanala abone olun. Kamerayı döndürme.
Eee, like iki.
iki yüz like. Kamerayı şeyi çevir.
Çünkü, çünkü like'lar bir şey yalamıyor.
Ha, tamam.
Yalamıyor. Yala. Yala.
Yani bir işe yaramıyor ama mutlu oluyoruz.
Yala.
Ulan sinek bir git lan. Ne yapıyorsun?
Öldürüyor. Allah'ım belası.
Süren dolmuş mu? Tamam kaç? Evet, tamam bir şey. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ah.
Kamera arkası be. Ben de anlayamadım.
Hadi.
Arkadaşlar şimdiki yarışmamız gözünü kırpmamaca. Ben oynamayacağım.
Rüzgar da yapamıyorum.
Gel şuraya gel.
Bu sırada Alas'ı daha çok rüzgara sürükleyen Sarp'ın mıstık yüzü.
<laughs>
Hadi.
Sinek kalın belası.
Bakalım hala şey yapmadı.
<laughs>
Tamam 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 on T L daha ekleyeceğim. Tamam kırpabilirsin. Arkadaşlar bu zengin oldu ya.
Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum.
Ye gel.
Bu kim lan? Git.
Lan zengin.
Canavar!
Lan dur. Kendine gel.
Ben de. Allah'ım belası. Öldüremedim ya.
Arkadaşlar like atın. Bunun büyü büyümesi için like ve abone. Yorum da atın ha. Lan yüksek tut lan.
Ya sineklerden bıktım. Aa, ne yapayım?
Arkadaşlar sıradaki yarışmamızı
Bilmiyorum. <laughs> Herhangi bir yarışma.
sıradaki yarışma havalı kombin. Havalı kombindir sıradaki yarışma.
Tamam ver. Ver iki şapkayı.
Her şeyi verdim.
Ne, ne yapacağımı biliyorum.
Garip bir şey yapacak. Kameraman ve ben puanlayacağız.
Yaptım.
Durmuş. Heh.
Tamam.
Sinek var.
Çok az.
Öldür öldü.
Şimdi kameraman birkaç saniye kalacak.
Gördünüz mü nasıl?
Hava bu kadar.
Nasıl?
Tamam. Şimdi puanlıyoruz.
Nasıl? Kaç puan? Beş.
Vallahi bu garip olduğu için otuz bir veriyorum.
<laughs> Tamam tamam. Alçak seni.
Buna
Şunu da al pişirdi.
beş puan veriyorum. Toplamda on puan.
Şunu da al pişirdi.
Kameraman bitti mi sesi?
Vallahi ösüm çıktı.
Bitmiyor. Hadi bakalım şu an çıkartmanızı. Arkadaşlar like atın. Neyse. Alasınız. Çok mu yorgunsun?
Ay yorgunum.
İstesen ayrılabilirsin. Top.
Ama parayı alacağım.
Yani dur bir ver. Şu anda beş dakika sonra yarış, yarışma bitecek. Tam beş dakika.
Evet.
Tam beş dediğim birazdan tam dört dakika olacak.
Haydi şurada, sıradaki yarışma ne?
Sıradaki yarış, yarışma falan yok. Çok yoruldum.
O zaman videoyu bitirelim.
Hayır. Çıkacaksan vermem parayı.
beş dakika daha dayanmam lazım.
Nasıl gidiyor hayat?
Çok kötü.
Peki abone olsunlar mı?
Evet.
Like?
No.
Neden?
Çünkü bazıları sevmiyor.
La beni hapsedeceksin.
Ha doğru. on beş milyon like.
Evet seni.
<laughs> Tamam tamam. Hmm, kaç like? yüz elli.
yüz elli. Arkadaşlar atarsanız ben girerim tam buraya. Tam bak bu biraz burada. Ya şu kenarda olacak. Nerede? Yerde burada.
beş dakika geçti mi?
Hayır.
O zaman garip hareketler yapacağım. Bari izleyiciler gülsün. <laughs>
Arkadaşlar şu anda harbiden çok fazla yoruldum. Son bir üç dakika falan kaldı. Dayanabilir miyiz?
Ben dayanırım. Yeter ki müzik izleyelim.
Arkadaşlar abone olun. on beş dakika bayılacağım.
Bayılacağım arkadaşlar. Çok yorgunum. Arkadaşlar az önce çakal durdurmuş.
<laughs>
Arkadaşlar son yarışmamız topu sallamaca.
Tamam.
Şaka. Geçiyor mu? Ona bakacağız şimdi. Geçti mi çizgiden?
Tamam tamam pes. Şaka. Geçti ama.
Geçti ama hadi bir şans daha ver. <laughs> Korktum ben.
<laughs> Ne yapayım ya?
Bilmem, istersen yap. Arkadaşlar bu önceki videoyu editinde <laughs> göster. Lan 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 lan.
<laughs>
Ben kapanış buldum.
He ben anladım. Ben siz üstünüze doğru yürüyeceğim. Sizi kapatacağım.
La bitti mi? Video bitti mi? Video mu bitti? Yok, geçmeyin geçmeyin.
Bacağım yoruldu.
Daha bitmedi. Son bir dakika. Dayanabilir, dayanabilir misin?
Dayanırım.
Püh.
Geçeyim mi?
Geçersen kaybedersin.
Bari bitirişi öyle yapalım.
Tam zaten öyle olacak.
Bir dakika geçti mi?
Hayır.
Dur bakayım. Göster.
Dur göstereyim. Hadi gel bak. Gel bak.
Yarışma yapıyoruz. Yarışma.
Basıldık. Alas.
Şiş.
Motor falan fistan geliyor. Alas şu anda çok fazla ses var. Rahatsız mısın? Görüyorsunuz. La gitme gitme. Son. Son üç saniye. Bitti.
Sen dur. Bir de şey yapalım oraya.
Dur dur çık ilk önce çık. Çık.
Tamam.
Gel. Lan eşyaları unuttuk.
Sen dur hadi yapalım hadi. Hadi yapalım.
Gel gel şurada yapak. Arkadaşlar harbiden çok fazla yoruldum. Bir like ve abone alırım. on beş dakika boyunca.
Evde yapalım evde evde. Evde.
Tamam. Arkadaşlar Alas gelsin bakayım.
Hadi.
Eşyaları şuraya koyayım.
Hadi.
Dur anne. Şimdi eğildim. bir, iki, üç.